Teşekkür ederim Selin Hanım. Elim pek hafifmiş.
Efendim?
Şifalıymış yani.
Teşekkür ederim. Aslında size babamla ilgili sormak istediğim şeyler vardı ama kendinizi daha iyi hissedince konuşuruz artık, tekrardan geçmiş olsun.
Kendimi hiç bu kadar iyi hissetmedim. Sor, bildiğim bir şeyse anlatayım.
Beyim müsaadenle ben bir eve varıp geleyim.
Tamam Sadık, yengeye selam söyle.
Aleykümselam. Bacım görüşürüz.
Abicim.
Seni dinliyorum Selin Hanım.
Sağ olun Aziz Bey. Aziz Bey, babamı Batum'a siz kaçırmışsınız.
Ona kaçırmak denmez de işte sınıra kadar yakalanmadan gitsin diye bir araç ayarladık, o kadar.
Sonrasında hiçbir şey duymadınız mı onunla ilgili?
Sağ olsaydı mutlaka haberim olurdu. Yollarda başına ne geldi hiç bilmiyorum.
Babamı ne zaman tanıdınız?
Ta çocukluktan. Beraber büyüdük. İşte Fransa'ya kaçana kadar da hiç ayrılmadık.
Peki neden Fransa'ya kaçmış?
Bizim burada kavgalar biraz sert olur Selin Hanım. Baban kabadayı bir adamdı. Bir kavgaya karışmış, birini vurmuş. Jandarma peşine düşünce de kaçmak zorunda kalmış. Peki ben sana bir soru sorayım.
Tabii.
Yıllar sonra bir kardeşin olduğunu öğrenmek nasıl bir duygu?
Çok güzel bir duygu. Hayatımda annemden ve çocuğumdan başka kimsem yok diye düşünürken bir kardeşim olduğunu öğrenmek harika bir şey.
Ya bir çocuğun olduğuna göre eşini saymadın. Ayrı mısınız?
Babası hayatta diye.
Artık yakınlarından bahsederken beni de say.
Teşekkür ederim. Çok zarifsiniz. Ben artık gideyim.
Hiçbir yere bırakmam. Yemeği birlikte yiyeceğiz.
Oğlum merak etmiştir. Başka bir zaman misafiriniz olurum.
Kaç yaşında aslan parçası?
3.
3. Bak ne diyeceğim. Bu ev ne zamandır bir çocuk sesiyle şenlenmedi. İzin ver, Nevzat'ı alsın gelsin aslan parçasını beraber yiyelim. Nevzat, uğra Sadık'a al gel aslan parçasını.